Kampımız Reiki Şifa Kampı artı Rahim Temizliği. Çok güzel bir alan oluşturdum sizler için dostlarım. Bizler yirmi iki Mayıs'ta başlıyoruz fakat siz bu videoyu ne zaman izlerseniz yirmi üç Mayıs saat yirmi iki otuz tarihine kadar yine bu kampa katılabilirsiniz. Normal şartlarda yirmi iki Mayıs, yirmi üç Mayıs ve yirmi dört Mayıs tarihlerinde bizim kampımız gerçekleşecek. üç günlük bir Reiki şifa çalışması artı rahim temizliği ve çok güzel bir ritüel bizi bekliyor arkadaşlar. O kadar güzel bir ritüel yapacağız ki bütün bu zamana kadar bedensel ilişki içerisinde olduğumuz tüm eril enerjilerin karmasını vücudumuzdan atmaya niyet edeceğiz. Rahim alanımızı temizleyeceğiz. Rah-, rahmimizi temizlemek, kendi bedenimizi, kalbimizi, ruhumuzu, zihnimizi temizlemek anlamına geliyor. Çünkü rahimin hafızası vardır arkadaşlar. Rahim dişildir, rahim sudur. Rahim de şifadır aslında bizim için. O yüzden harika bir kamp hazırladım sizler için. Zaten kolektifte de uzun zamandır şeytan kartları geliyordu, eril